Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir. Daha önce duyduğun her şarkı için bir parmak indir. Eğer dört ya da daha fazla parmak indirirsen sen sosyal medyanın kralısın. Isınma turu. Acı bak burada, acı bak burada, acı bak burada, acı orta tut. Bu videoya çift tıklayıp abone olduysan bir parmak indir. Şimdi seviye atlıyoruz. Buraya kadar geldiysen tebrikler zor sorulara geçmeden paylaşa basıp daha fazla dediğinde çıkan ilk kişiden daha güncelsen bir parmak indir.